Merhaba anne.
Merhaba kızım.
Ne yapıyorsun anne?
Yemek yapıyorum.
Aa, bir yere mi gidiyordun yoksa yemek mi yapıyorsun?
Yemek yapacağım. Sonra dışarı çıkacağım yani.
Hmm. Kimle çıkacaksın?
Kimseyle, kendim.
Hmm. Tamam.
Alışveriş yapacağım markette.
Ee, şey nerede? Bu paça nerede? Paçacımız yok mu?
Badem de geliyor.
Merhaba anne. Miu miu.
Merhaba Badem. Ay merhaba Pasa.
Merhaba badem, nasılsın? <laughs> Böyle kelime çok güzel.
İyiyim. <laughs>
Neyse anne, bunlar şey yapsın, ben dışarı çıkacağım.
Tamam. E, tamam kızım.
Tamam anne, görüşürüz.
Paşa benim şortuma bak.
Üzülmeyin siz de, hadi. Görüşürüz anne.
Ya. Ama ya. Yapma ya.
Bir saat sonra eve gelir.
Yapma.
Bir saat sonra eve gelir. Merhaba. Aa, annem yoktu, doğru. Annem gelmemiş hala. Neyse. Ben de kankamı arayayım. Telefonum nerede? Ha, tabletten mi arasam yoksa? <laughs> Yukarıda kalmış telefonum ya. Hı. Of, bir bulamadım telefonumu. Hah, buldum. Kankam arayayım. Alo kanka.
Alo.
Ne haber kankacığım?
İyiyim kanka, sen ne haber?
Ben de iyiyim ya. Neredesin? Buluşalım be.
Ya kanka pizzacıyım ya. Canım o kadar çok pizza çekti ki.
Tamam kanka, hemen geliyorum.
Tamam kanka.
Öptüm.
Öptüm. İyi kankam gelecek mi?
Badem Paşa.
Efendim.
Efendim. Ben kankamla buluşmaya gidiyorum. Evde teksiniz. Sakın hiçbir yere zarar vermeyin.
Yes be, halleri tırmalayacağım.
Duydunuz mu beni?
Halleri tırmalayabilir miyiz?
Hayır dedim.
Evet.
Öyle bir şey yaparsanız üzerim size.
Ya.
Üzülmeyin. Hadi. Bay bay. Kankamla buluşmaya gideyim. Aa kanka.
Kanka.
Ne haber? Mua, mua.
Hmm.
Şu bebek masasını alır mısınız şuradan?
Ya hala sipariş gelmedi ya.
Ne oldu kanka?
Hala sipariş gelmedi.
Efendim yetiştim. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Ne istersiniz?
Ben sucuklu pizza.
Tamam.
Yanında da ice tea.
Tamam efendim, siz? Ben karışık, ben de kankamla yiyeceğim ya. Ya da kanka, neyse ben karışık pizza alayım, bir de buzlu latte alayım. Lattemiz yok efendim. Ya nasıl yok?
Pizza, kocaman pizzacısınız.
O zaman bir o zaman bir Coca-Cola alayım. Efendim o da yok, satılmıyor. Öf, portakal suyu. Tamam efendim. Ne kadar gıcık bir yer ya, değil mi kanka?
Evet.
Bir tane karışık pizza.
Sip şey, siparişiniz geldi, buyurun.
Çok naziksiniz.
Teşekkür ederim.
Benimki nerede bu arada?
Sizinki hazırlanıyor. Kanka ya. Kanka bu masa bence yetmeyecek ya. Şuraya geçelim.
Haklısın kanka. Efendim getirdim. Oh be.
Pizza mı niye alıyorsunuz?
Pardon efendim, kusura bakmayın. Ya bir durur musun?
Allah Allah Allah.
Pardon efendim, kusura bakmayın.
Pardon, o yeni geldi. Önemli değil.
Peki efendim. Ya ne biçim çalışanlar var ya. Üf, neyse.
Şey, bu o gün yeni geldi de. Özür dileriz.
Peki tamam. Part iki.